İtalya birinci. Futbol Ligi'nin, Serie A, dördüncü haftasındaki başkent derbisinde Roma, konuk olduğu Lazio'yu bir ila sıfır mağlup etti. Roma kentinin iki takımı, başkent derbisinde kozlarını Olimpiyat Stadı'nda paylaştı. Maçın otuz sekizinci dakikasında Roma, Lorenzo Pellegrini'nin golüyle öne geçerek ilk yarıyı bir ila sıfır üstün kapattı. Ev sahibi Lazio, seksen altıncı dakikada Reda Belahyani'nin rakibine sert müdahalesi sonucu kırmızı kart görmesiyle on kişi kaldı. Karşılaşmada başka gol olmayınca konuk ekip, sahadan bir ila sıfır galip ayrıldı. Bu arada, maçın bitiş düdüğünün ardından Lazio'nun diğer oyuncusu Matteo Guendouzi, hakeme itirazları nedeniyle kırmızı kartla cezalandırıldı. Roma'da milli futbolcu Zeki Çelik, derbide doksan dakika forma giydi. Bu sonuçla Roma, puanını dokuza yükseltti. Lazio ise üç puanda kaldı.